dört Kasım iki bin yirmi dört Rami Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. Günlerden pazartesi yüz T L'ye böyle bir tezgah varmış. Basic tişörtler var mesela, Gant diyor. Gant mı Gant mi emin olamıyorum bu marka nasıl okunduğuna ya. Gant diye okunuyor olabilir. Şöyle bir yarım balıkçı, tava rengi, fitilli triko var mesela. Yarım boğazı da diyorlar. Şu rengi de varmış, krem rengi. Bu tarz ürünler, lilas var. Pembişler var, şöyle maviler var. Mavi tonları sevenler için. Ben pek mavici değilim böyle. Yazın daha çok seviyorum bu tonları da. Kışın, sonbaharda pek tercih etmiyorum. Güzel aslında. Bu renk bir pantolon aldım, buna benzeyen bir renk. yüz T L'ydi burası bakın. Geçiyorum. Yan tezgaha. Burada erkek eşofmanları var. Erkek. Söyleyemedim. Erkek eşofman. Şöyle takımlar var bakın. Yukarıdan da göstereyim.
Kalın alt göster abi, düz paça.
Yağmurluk gibi şeyler var. Hoodiler var. Kapüşonlular. Ne kadardı onlar? beş yüz T L'ymiş. Güzel vallahi. Fena değil kumaşlar. Aa, bu değişik bir şey yalnız, Lacoste. Beğendim. Bakın burada logosu var. Dokusu da böyle petek dokulu. Sevdim. Şey, ortası çima dikişli. Bu bayağı iyi duruyor. Beğendim. Eşofman altı da var. Bu pantolon niyetine giyilir bu arada ya bence dışarıya. Şimdi moda oldu böyle beli lastikli pantolonlar giyiyorlar. İşe giderken falan da öyle giyiyorlar yani. Bunun da kumaşı güzelmiş, çok tok yumuşak. Bunlar da beş yüz? Bunlar da beş yüzmüş kadın için. Yukarıdan da göstereyim. Montlar falan aşağı yukarı ne kadar erkek için?
bin beş yüzden başlıyor, üç bin liraya kadar var.
bin beş yüzden üç bin T L'ye kadarmış. Teşekkürler. Mont arayan varsa bakabilir arkadaşlar. Erkek için kıyafet var mı diye soranlar bakın. Şöyle Lacoste var. Biraz önceki kumaşa benziyor. Güzelmiş onlar. Şu haki yeşil de güzelmiş. Bakın şu ikisini beğendim. Şöyle eşofman takımları var mesela. bin dört yüz liraymış eşofman takımları erkek için. Adidas falan bakabilirsiniz. Burada kozmetikçi var. Mat e, pudra diyor yüz T L, yetmiş T L'ye bu allık herhalde. yetmiş T L diyor. elli T L M A C yazıyor ama M A C değildir bunlar yani. Görüntü olarak öyle. seksen T L'ye neymiş bu? Liquid Concealer. Bu gözaltı morluklarını ya da lekeleri kapatmak için falan kullanılıyor concealer'lar. Eyeliner var burada. elli T L. Bu yetmiş T L diyor. Maskaraymış kirpikler için. Rimel yani. Şöyle bakın far paleti var. yüz elli T L'ymiş. Bunun benzerini Bakırköy Sosyete Pazarı'nda sormuş. Ne kadardı orada? iki yüz mü demişti? Hatırlayamıyorum. yüz elli T L yazıyor burada.
otuz T L'ye dudak kalemi Flormar. Dudaklarınız inceyse çerçeve yapmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Bu göz için sanırım. Ay için. Bakayım. Yok, bu da dudak kalemiymiş. elli T L'ymiş. Böyle simlisi var. Şöyle bir far paleti gibi bir şey var. Evet. Highlighter paletiymiş. Yo, hem de blusher olarak. Ha, bakın eyeshadow diyor. Hem far hem blusher allık hem de highlighter. Hepsi için kullanılıyormuş. elli T L. İyiymiş bu. Fiyat güzel bence. Böyle bir şey için. Sağlıklı mı değil mi onu artık ben karışmam. Hello Kitty desen yapmışlar elli T L. Böyle bir şey var. Bu neymiş? Herhalde parlatıcı mı? Dudak parlatıcıya benziyor. Magic diyor, sihirli. Öyle bir şey herhalde. Şirinmiş yalnız. Şöyle ayakkabı göründü mü? <laughs> Şeyli, e, ne denir? Çeyiz terliği derler ya şuna, pompon, ona benziyor. Güzel yapmışlar. elli T L. Lip oil diyor, dudak yağı. Karanlıkta kalıyor, görünmüyor. Şöyle bir şey var elli T L'ye. Bu da parlatıcı gibi duruyor. Sonra şöyle mat rujlar var, altmış T L diyor. altmış T L. Bu da altmış T L diyor. Bu tarafı parlatıcı, bu tarafı mat ruj mu? Bu değişikmiş yalnız. Şu şuranın ürünü. Böyle bir şey. Bunu üzerine mi sürüyorlar? Ha, bu ruj, burada üzerine parlatıcı herhalde. Anladığım kadarıyla öyle. Güzelmiş valla. altmış T L. Böyle bir şey var. Bu mat e, rujlar güzel duruyor, likit olanlar. Ne diyor? Jel tint.
Bak ben bunu almıştım. Pigmenti çok güzel bunun.
Öyle bir şey. Bu. Bakayım. Lip to cheek. Dudak ve yanak renklendirici. Ha, bunu böyle damla gibi sürüyorlar. Allık gibi yayıyorlar sonra. Öyle bir şeydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. kırk T L'ye kalıcı rujdan var. altmış T L'ye fırçalar var. yüz T L'ye böyle highlighter setleri var. Şöyle geçeyim mi? Şurada mat rujlar var yine elli T L diyor. Ultra H D diyor. <laughs> Böyle bir marka. Sonra böyle bir şey var. Yine elli T L'ye bir ruj. Yine perfect diyor, mükemmel. Mat rujmuş bu. Şu fırçalar da çok tatlı. Böyle bir şeyler var. Tırnak makası elli T L. Cımbız elli T L. Ee, bu kaş jileti deniyor kırk T L. Şöyle simli bir şeyler var yetmiş T L diyor. Arkada da böyle far setleri var. Far diyorum, fırça seti. Konuşamadım. Oraya geçtim. Makyaj malzemesi bakmak isteyenler bakabilir. otuz beş T L diyor. Burada çoraplar var bakın böyle. otuz beş T L. Pamuk çorap diyor.
Paketi otuz beşmiş. Şöyle bir şeyler var. Bir dakika gösteremedim. Şöyle bisiklete binen bisikletçi böyle bir <laughs> tip var. Pardon. otuz beş T L'ymiş burası. otuz beş. Birkaç tane model göstereyim.
O zaten bir çift elindeki. Onu alırken
Öyle gençlerin beğeneceği tarzda şirin şirin çoraplar var genelde. Şöyle bir şey. Bakın şöyle üç tane var. otuz beş T L. Erkeklerin de beğenebileceği böyle ürünler var. Şöyle bir şey var. Bu güzelmiş. Kolej gördüm. Ay hiç kırk pardon. Böyle bir şey. Mavi yazıyor bakın. otuz beş T L. üç tanesi otuz beş. Yukarıdan da göstereyim. Bart Simpson'lar falan da var. Şöyle rengarenk ürünler de var. Burada kapalıların tercih ettiği şöyle takımlar falan filan var. Fiyat yazmıyor, böyle uzun elbise gibi, tunik gibi ürünler var. Burada polar eşofman takımları var. Hemen yan tezgahta iki yüz elli T L diyor. Yukarıdaki kazakları da göstereyim. Bu yukarıdaki kazaklar genellikle daha farklı fiyat oluyor arkadaşlar. Niye burada yerde iki yüz elli diyor ya? Şeyde Bakırköy pazarında yüz elli liralık tezgah değil mi bu? Bana mı öyle geldi? Yanlış mı görüyorum? Şöyle bir süveter var. Güzelmiş ama. He, yukarıdakileri mi aşağı koymuş burada? Bu yukarıda duruyordu sanki diğer şeyde. Tabii bakın şurada mesela. Yukarıda asılı olanları tezgah atmış burada. Yan tarafa yüz elli liralıkları koymuş. Bakın yan taraf yüz elli, burası iki yüz elli olanlar. Ama iki yüz ellili kazakları daha güzel bence desen olarak falan. Bakıyorum hemen. Bu kaza şey kaza diyorum. Bu tezgahı sevmiştim. Bakın böyle simli simli araları. Yumuşacık bir de kumaşı çok güzel örgüsü. Kumaş da denmez de. Burası iki yüz ellilik taraf. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Retro bir desen etek mesela bu güzelmiş. Beli lastikli böyle. Beğendim. Böyle kırçıllı sevenler varsa. Bu da anneniz örmüş gibi. Evde örülmüş sanki. Makine örgüsü değil de. Sonra böyle bir delikli model var. İlkbahar, sonbaharda giymek için güzel aslında. iki yüz elli T L. Daha sonra bakayım başka neler var. Değişik. Bunu bakmaya başladı. Hava soğuk. Burası Rami biraz soğuk oluyor. İyi giyinin buraya gelirken arkadaşlar. Yazın da sıcak oluyor. Bayağı. <laughs> Kışın da bayağı sert bir iklim var. Karasal iklim diyebiliriz yani. Yazlar sıcak ve kurak, <laughs> kışlar serin geçiyor. Şöyle bir ince hırka, gençlerin sevebileceği delikli, ajurlu modellerden. Bu neymiş?
Bunun üzerine yapraklar yapraklar düşmüş. Bu da böyle ekose. Şu varak baskılar da bayağı modaydı, artık modası geçiyor bence bunların yavaş yavaş. Giderek azalıyor. Böyle bir model. E, o kesimi yazanlar nerede peki? Görmedim onlardan. Bu da yine retroya benziyor. yetmişler modası var ya şu anda. O yüzden bu tarz ürünler bayağı çıktı. Güzel pantolon bence bu. Salaş salaş. Beğendim. Ben seviyorum öyle şeyleri. Saç bandıyla falan. iki yüz elli idi burası. Şu çizgiliye de bakın. Çizgili şeyleri seviyorum ben. Bu ne kocaman ya. Elbiseymiş. Böyle bir elbise dev. kırk altı beden falan herhalde kocaman. Şey bir hırka varmış ince. Ya bu da güzel mesela. Bu da benim sevdiğim desenlerden yine. Yine vintage böyle şey havası var. yetmişler havası esiyor. Tatlıymış. Güzel. Şu renk böyle pantolonla falan çok güzel olabilir, İspanyol paça. Tabii onu bulabilirsiniz. <laughs> Sarı neydi? Bakmış mıydık şuna? Açık sarı. Benim pek tarzım değil ama göstereyim, değişik çeşit. Açık sarı ona. Şöyle bir... Ha bu güzelmiş. Bunu böyle direkt pantolonun üzerine giyeceksiniz. Kadife pantolonu falan güzel olur bence. Evet, şimdi aynı şeyin yan tezgahında böyle yüz elli T L var. Burada pijama takımları iki yüz elliymiş bu arada. Şunlar. Pijama takımı soranlar iki yüz elli T L'ye böyle ürünler var. Bakın geyikli meyikli. iki yüz elli orası. Burası yüz elli yazan tezgah. Yerdekiler yüz elli. Biraz öncekilere benziyor bunlar da. Bu taraf defolu mu? O taraf iki yüz elli, bu taraf yüz elli ya. Fark ne? Orası marka. Ha. Orası markaymış, burası değilmiş. Bakın şöyle yılbaşı kazakları falan var. Happy Holidays yazıyor burada. Mutlu tatiller, iyi tatiller gibi düşünebilirsiniz. Bu da güzelmiş. Burada güzel triko pantolonlar oluyor. Triko pantolon giymeyi seven varsa bakabilir. Hem yüksek bel hem de geniş paça güzel ürünleri var. Yumuşacık kumaşı. Balenciaga yazanlardan var. Marka seviyorsanız bakabilirsiniz. Şöyle ürünler. Akşam dörde geliyor şu anda saat bu arada. O yüzden biraz durgun. Normalde bu tezgah bayağı kalabalık oluyor. Zor bakılırdı. Şu anda rahat bakabiliyoruz ama o yüzden yani gri bak mesela triko. Sonra böyle bir çizgili model var. Şeritli. Lacivert beyaz. Şuna bakalım mor. Bu çok güzelmiş yumuşacık.
Siz Bakırköy'de de varsınız değil mi? Pazar günü aynı tezgah çekmiştim çünkü. <laughs> Bir hafta sonra pazartesi Rami'deyiz şu anda. Böyle bir şey var bakın. yüz elli lira burası. Şöyle bir model. Sarı. Tütün sarısı denmez. Safran sarısı diyelim. yüz elli lira. Tekrar söyleyeyim. Bakın şöyle pantolonlar var. Triko pantolon. Evde giymelik. Dışarıda giyilir. Ben seviyorum triko pantolonları. Rahat oluyor kışın. Sonbaharda da güzel. Bu bir triko pantolon mesela. Sonra böyle renkli bir şey var. Renk bloklu. Seviyorsanız cambur cumbur. Ben daha sade şeyleri seviyorum. Mesela bu hırka güzel benim için. Severim böyle şeyleri. yüz elli lira. yüz elli. elli kere fiyat söylüyorum ki iyice bilinçaltınıza işlesin, kazınsın. <laughs> Fiyat ne kadardı diye sormayın diye. yüz elli T L. Lacivert bakın şu güzel görünüyor. Bakayım şuna. Yünü de çok güzel, yumuşacık. Güzelmiş. Açamadım bir türlü. Çok güzel. Bu tam benlik mesela. Lacivert bir tane şeyim var. Kadife fitilli. Onun üzerine güzel olur. Ya da beyaz bir pantolon üzerine yine şık durur. Taba rengi pantolonla güzel olur. Neymiş böyle renkli şeyler de var. Şöyle kalplilerin modası var mesela şu anda. Kalpli seviyorsanız bakabilirsiniz. yüz elli T L'ye böyle bir kazak. Mağazada zor bulursunuz şu anda. altı yüz yedi yüzden aşağı bulunmuyor mağazada. Şuraları da göstereyim. Bakın kahverengi bir triko pantolon. Tok tok kumaşı güzel. yüz elli idi burası. Şu bordoya da bakalım, o da neymiş bakayım. Bordo severim çünkü. Bu da mı pantolon? Bu da pantolonmuş. Hem de bakın yüz yirmi, çok güzel oldu. <laughs> yüz elli T L'ye bir triko pantolon. Hem de geniş geniş paçalı. Çok güzel valla. Şu ikisini beğendim. Alınabilir ürünler. yüz elli idi burası. Sizin hangi kanal diyor. Şimdi kanalın adını söylesem o kadar zor anlaşılıyor ki kendi ismim olduğu için Beril Öke Gülen diye. Ee, iki saat Öke mi, Beril mi falan diye açıklaması çok zor oluyor. O yüzden en iyisi benim kanalımı bulmak için Rami Sosyete Pazarı yazın. dört Kasım iki bin yirmi dört yazın unutursanız. Bugünün tarihini yazın yani pazartesi. Geri dönmek için bulabilirsiniz. Burası yetmiş beş T L'ymiş. Pijama yetmiş beş diyor.
elli T L'ye tutku çamaşırları var böyle. Bakın güzel mesela, bu dışarıya da giyilebilir bir ürün bence. Ben seviyorum bunları. Şu neymiş şeyli, kedili, kelebek diyecektim. <laughs> on on bir yaş içinmiş, çocuk için. Pijama takımları yetmiş beş diyor şu taraf. Çektim, el sağlayayım böyle. <laughs> yetmiş beş T L'ye pijama. Her zaman ünlüymüş, her zaman televizyona çıkıyorlarmış. <laughs> Çamaşırlar elli T L diyor burada. Şöyle kamuflaj desenli polyester ürünler de varmış. Atlet. Pudra rengi var bakın. Şöyle ince askılı. Erkekler için böyle boxerlar var. elli T L'lik tezgahtayım, tutku yazıyor. Erkek için ürünler de var. Bakayım neymiş bu da erkek için herhalde. Yine boxer gri. Bu tarz elli T L'ydi burası. Geçiyorum. Böyle bir züccaciye tezgahı var. Çok kalabalık, girilmiyordu. Dürbün bile satıyorlar. on liraymış elindeki mesela hanımefendinin. Hanımefendi. Çocuk için oyuncaklar var bakın şöyle. Spider-Man, Batman. Silikon anahtarlıklardan var. Niye burası bu kadar kalabalık? on liraya sattığı için herhalde. Streç filmler var şurada mesela. Burada antibakteriyel ıslak mendil falan diyor. Bunların dört tanesi. Tanesi iki buçukmuş. Dört tanesi mi iki buçuk? Dört tanesi iki buçuk olamaz ya. Tanesi iki buçuktur. Dört tane alınca on T L oluyor herhalde. Bakın şöyle bezler falan da var. Cam pipetlerin üç tanesi on lira, çok iyi fiyat. Bu ne bu zikirmatik şeyinden mi? on, yirmi, otuz diyor. Şöyle cüzdan gibi şeyler var. Bunlar on beş liraymış. Bunlar on liraymış burası böyle. Komple on liraymış. Şöyle mandallar falan da var bakın. Çok iyi fiyat valla. on liraya mesela şunlar başka yerde daha pahalıdır. Şu sihirli e, süngerlerin bezlerine yapmışlar. Mesela şunlardan var. Salatalık patates için şekillendirici on T L diyor. Burası komple on liraymış. Koli bandı on lira. Aa. Hasband. <laughs> Şöyle şeyler var bakın. Böyle bir süzgeç var. Çamaşır ipi falan var. on metre diyor. on T L'ymiş. Şöyle cam sileceği var. Bakın mesela bunlar şeyde dünyanın parası. Marketlerde. Yumurta fırçası diyor. Şu şekillendirici şeylerden var. Havuç mavuç doğruyorlar ya. Lahana mahana onlardan var. El gırgırı var bakın. Böyle bir şeyler. Tuzluk biberlik, faraş maraş var. Maşrapalar küçük. Şöyle meyve soyacakları var.
Bu ne diyor? Tuvalet koku kapağı. Aa, fırın torbası. Dünyanın parasını aldım geçen gün. Arkadaşım arıyor ya. Sizi kapatıp birazdan mı arasam, ne yapsam? Kaç dakika olmuş bir bakayım da ona göre kapatayım. Şu bakın peçetelik mesela, plastik. Bu ne ki? He, bu çanta gibi oluyor herhalde kapatınca. Bone var. Mesela böyle bir kumbara var. on T L iyi bence, erkek çocuğa falan, kız çocuğa hediye götürülebilir. Sonra burada da çatal bıçaklar falan satılıyor. Tepsiler. Çatal bıçak değil de kaşık. Bıçak da varmış. Böyle bıçaklar var bakın. Şöyle bıçaklar. Ay çıkamıyorum. Geçebilirsiniz tabii, buyurun. Ne diyor? altı tanesi iki yüz T L diyor. Burada montçunun yanı. altı tanesi iki yüz T L diyor. Bakın kaşıklar güzelmiş yalnız. Şunlar beğendim. Şunları. Bu da güzel. Bayağı da ağır ağır. Marka yazmıyor. altı tanesi iki yüz diyor. Burada tencere mencere de satıyorlar. Çatal, kaşık, bıçakçı. Kolombiya'nın montları var burada. Janjanlı. Kımıl kımıl. Yanar döner. <laughs> Oy. İçi mi bu? İçi. Şey gibi böyle arabaların reflektörleri oluyor ya, güneşlik, onlara benziyor. Güneşte parıl parıl parlıyordu. Ne kadarmış bunlar? Yukarıda da bakın yeleklerden var. Anorak yelek. Rengarenk. Erkek için kıyafet var mı diye soranlar. Buyurun, erkek için montlar, yelekler. Under Armour, North Face. Bu güzelmiş mesela. North Face. Severiz. Puf puf yumuşacık. Kadınlar da giyebilir tabii. Erkek için diye kısıtlamayalım. Kadın erkek giyebilir. Şu yelekler ne kadar?
dört yüz yelekler, montlar sekiz yüz.
Montlar sekiz yüz, yelekler dört yüzmüş. dört yüz, dört yüz, dört yüz. Nerede? sekiz yüz, sekiz, sekiz yüz. Vallahi güzel bence. Bunu beğendim. Bunlar dört yüzmüş. Montlar sekiz yüz. Burada da böyle polar olanlar var. Mesela dağa tırmanacaksanız, yürüyüş yapacaksanız, kamp yapıyorsanız şu North Face polarlar çok iyi bence. Bakın haki yeşil de var şurada. Bunlar güzel ısıtıyor arkadaşlar. Polarlar da mı dört yüz? Polarlar da dört yüzmüş. Bakın bu rengi de var. Güzelmiş, sütlü kahve gibi. dört yüz T L. North Face polarlar. En çok haki olanı beğendim. Tabii kamp deyince benim aklıma böyle haki yeşil tonları geliyor. Ben bunları seviyorum. Şöyle lacivert de var. Bakın siyah da var. Gri de var. Zevkinize göre bakabilirsiniz. dört yüz T L. dört yüz T L.
Burada dört yüz T L diyor. Yeni sezon kadın ürünleri böyle. Tunik munik şeyler var. yüz elli T L'ye pantolonlar var şöyle. dört yüz T L'ye şunlar var bakın, elbise gibi. Evde giymelik, dışarıya giymelik. Burada altı yüz T L diyor kapalılar için uzun uzun modeller var. Ferace mi diyorlar? altı yüz T L son fiyat diyor. Last price. <laughs> Şöyle ürünler bakın. Yukarıda takımlar var. Yeni sezon yedi yüz T L diyor takımlara. Yeni sezon yedi yüz T L diyor. yedi yüz T L. Öyle şeyler de var. Bunlarda fiyat göremedim. Bakayım yirmi bir dakika. Burada da böyle ürünler var. Bakın şu şirinmiş bağcıklı olan. Şöyle bir gömleğimsi. Parlak parlak şeyler, leoparlı bir şey var şurada. Şunun önüne bakayım. Önde böyleymiş. Yırtıklı bir hırkamsı bir şey. Şöyle bir takım. Fiyatlar nerede acaba? Fiyat göremiyorum. Fiyat ne kadar? Öğrenemedik. sekiz yüz elliymiş. Bunlar ne kadar? sekiz yüz elliymiş şu bağcıklı olan. Şu sekiz yüz elli. sekiz yüz elli. Şu yani. Biraz önce baktığımız. Güzelmiş. Teşekkürler. sekiz yüz elli şirin bir şeymiş o, beğendim. Sıcak da tutar. Burada böyle bir tezgah var. Fiyat yazmıyordu. Şu güzelmiş. Ne kadarmış burası? Ne kadar acaba? yüz liraymış. Tatlı aslında. Ve taşlı taşlı işlemeli. yüz T L. Bu da güzelmiş. yüz T L. Bu iyi vallahi, kalın kalın çünkü şardonlanmış large beden diyor. Şardon. Bakayım başka ne var? yüz liraya şöyle bir triko pantolon mesela. Taşlı tuşlu bir şeyler var yine burada. Başka ne varmış? Şu mor neymiş? Böyle bir şeyler var. Erkekler de giyebilir bence. Eşofman, şey eşofman diyorum. Sweatshirt, hoodie tarzı kapüşonlar falan var. Arkası da böyleymiş. Ne diyor? Lucky Hearts. Şanslı kalpler diyor. Beautiful endings. İyi, burada kapatalım o zaman. Tam bitirme yeri. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın.